Merhaba herkese. Bu hafta altıncı sınıflar olarak Code nokta org'a giriyoruz. Nasıl? Önce Google'ı açtım ve Code nokta org yazdım. Sağ üst köşeden giriş yapa basıyorum. Giriş yap. Tabii ondan önce en altta Türkçe yapıyorum dili. Ve giriş yapa bastım. Bakın buralara tıklamıyoruz. Yok, buralarla işimiz yok. Buralarla da işimiz yok. Fakat bütün altıncı sınıflar olarak girdiğimiz bir şifre olarak şuna ihtiyacımız var. Bölüm kodu. M B J X G Z. Ve ardından go diyoruz. Burada isimleriniz bulunacak. İsminizi seçiyorsunuz. Herhangi bir kişiyi seçelim. Delila'yı seçtim. Ve geldim. Şimdi gizli kelimenizi girin bölümü açıldı. İşte buraya WhatsApp gruplarına attığım kişiye özel gizli kelimeyi girmelisiniz. Eğer ki bulamazsanız bana sorabilirsiniz gizli kelimenizi. Bu kadar. Biraz daha tarif edelim. Bu Delila'nın Delila'nın kendine özel şifresi, şey gizli kelimesi. Rich, pardon yanlış yazdım. Rich. Bunun için keşke onu görmeseydik. Rich Tot. Giriş yap dedim. İşte böyle bir ekran geldi. Bu tamamlamanız gereken adımlar. Eğer tamamlarsanız koyu yeşil oluyor. Fazla blok kullanırsanız açık yeşil oluyor. Delila yanlış yapmış bir tanesini. Fazla blok kullanmış. Bakalım neden? Şimdi bu ekranda telefondan bağlandığımız zaman sayfayı yatay yapmamızı istiyor. Ve sayfayı yatay yapmak için ilgili yere bastım. Ve yan çevirdim sayfamı. Evet. Şimdi neden açık yeşil bunu söylüyorum. dört blok kullanmış. Halbuki üç blok kullanmalıydı. Neyi kastediyorum? Yani şunlar birer blok. bir, iki, üç ve bir de en üstteki dört. Amaç ne? Kuşu domuza ulaştırmak. Kuzey, kuzey. Bu batıya gerek yoktu. Bunu koyarsam dört blok kullanmış oluyorum. Çıkartırsam üç blok kullanmış oluyorum. Çalıştır. Telefonla bağlandığım için ve çekim yaptığım için olmuyor. Şimdi başardım. Devam diyeyim ki koyu yeşil olduğunu görün. Evet, koyu yeşil oldu. Ve başka bir problem daha. on birinci ders birinci on birinci bölümün birinci dersi diyelim. Ne diyelim işte on bire bir. Bakın burada bu ekranı izlersiniz videoyu. Evet. Üzgünüz, bu bölüm sizin dilinizde aktif değil diyor. İngilizce. O yüzden İngilizce yapmam gerekiyor. Nereden? Sol alt köşeden. Türkçe görüyorsunuz sol alt köşede. Pek büyütemedim. Sol alt köşede. Evet, sol alt köşede ki Türkçe yazan yere ulaşmak için çok büyüttüm. Ve en aşağıya geldim. Türkçe. Bunu ne yapıyorum? İngilizce. İngilizce. English. English'miş. English yapıyorum. Ki bu bölümü yapmama izin versin. Yoksa bu İngilizce bir bulmaca olduğu için izin vermiyor yapmama. İyi çalışmalar herkese.